Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sizlere tanıtacağım araç Piccolina 150 Corse modeli, ekranda görmüş olduğunuz aracımızı sizlere tüm detaylarıyla tanıtmaya çalışacağım. Umarım beğendiğiniz bir video olur. Dilerseniz başlayalım. Dış görünümünden minik bir araç arkadaşlar. Ama biz tabii ki full versiyonunu sizlere gösteriyorum. Şu anda en dolu halini görüyorsunuz. Değerli dostlar, aracımız dışarıdan gayet şirin bir şekle bürünmüş. Tüm kapılarımız açılıyor arkadaşlar. Kapaklarımız dahilinde. Sizlere bugün bu aracımızı göstereceğim. Bu videomuzda bu aracımızı en detaylı şekliyle inceleyeceğiz. Bakacağız, sesini dinleyeceğiz. Bu şekilde sizlere anlatmaya çalışacağım. Dilerseniz dışarıdan şöyle kapısını açmayla başlayalım. Tüm detaylarıyla yapılmış bir araç arkadaşlar. Diğer araç modelleri gibi. Aracımız tek kapı olarak geçiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi koltuğu buradan yatırarak arka bölümüne geçebiliyorsunuz. Aracımızın motoru arkada. Şu şekilde Corse motor olarak geçiyor arkadaşlar. 2,5 litrelik benzinli su soğutmalı bir motorumuz var. Bilginiz olsun. Normali 90 beygirlik geliyor. Biz bunu çift çıkış egzozla beraber değiştirdik arkadaşlar. Full donanıma çektim. Sizlere göstermek amacıyla, bilginiz olsun. Orijinali bu şekilde değil. Ayarlar bölümünden burada parçalara girdiğiniz zaman, ana menüden parçalara girdiğiniz zaman motor bölümünden bu şekilde 2,5 litrelik motorumuza sahip olabilir. Oyununuzu rahatlıkla oynayabilirsiniz. Tüm detayları çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle kapatalım. İsterseniz bir de ön tarafını açalım. Ön tarafı bagaj olarak arkadaşlar bildiğiniz üzere kullanabiliyorsunuz. Oyun içerisinde de ufak tefek eşyaları istediğiniz gibi kontrol butonuyla yerleştirip oynayabilirsiniz değerli dostlar. Gelin bir de bu minik aracımızın detaylarına içeriden bakalım. Bizlere neler sunmuş hep birlikte görelim. Sizlerle beraber inceleyelim değerli dostlar. İçeriye geçmeden önce aracımızı şöyle kornasını dinleteyim sizlere. Bir de isterseniz motorunu çalıştıralım.
Şöyle göstereyim. Evet, bu şekilde. Bir de içeriden bakalım arkadaşlar. Sizlerle birlikte. Şöyle geniş açıyı alayım. Kornamız bu şekilde. Direksiyonumuz bu şekilde arkadaşlar. Lambalarımız zaten yanıyor gördüğünüz gibi. Şöyle yakınlaştıralım. Bir de yakından bakalım. Sizlerle beraber. Corse donanım olduğu için Corse direksiyonu da üzerinde arkadaşlar geliyor özelleştirdiğiniz zaman. Şimdi kontağımızı kapattık. Şu şekilde açtım. Bakın sağ sinyalimiz, sol sinyalimiz, dörtlümüz. Bir de şöyle vitesimize bakalım arkadaşlar. Geniş açıdan. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın geri, boş, 1, 2, 3, 4, bir kez daha attırdık yarış modu, bir kez daha attırdık. Hız moduna geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu donanımı ayarladığınız takdirde. Bakın şöyle içeriden de bir sesini dinleyelim. Bu şekilde bir sesi var arkadaşlar. Tüm fonksiyonları çalışıyor. Şöyle isterseniz görebilirsiniz. Bakın el freni animasyonumuza kadar hepsi çalışıyor arkadaşlar. Direksiyon özelleştirmesi de mevcut. Bunu da yine ayarlar bölümünden yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Şu şekilde bir kez daha dışarıdan göstereyim. Aracımızı uzatmadan videomuzu bitirelim arkadaşlar. Dilerseniz buradan da istediğiniz zaman tıkladığınızda fotoğraf çekebiliyorsunuz.
Bilginiz olsun. Aracımızın altını da şu şekilde göstereyim sizlere. Bakın. Şöyle dönelim. Bu şekilde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Tüm detaylarıyla gayet güzel şekilde çizilmiş bir modelimiz daha bugün bu videoda sizlerle beraber oldu. Umarım beğenirsiniz. Değerli dostlar, videomu beğenmeyi, destek olmayı ve abone olmayı, yorum yazmayı da unutmayın. İstediğiniz araçlar varsa yorum bölümüne istediğiniz modları veya tanıtmamı istediğiniz başka bir araç veya diğer çeşitlerdeki araçları da yazabilirsiniz. Bunlar traktör, biçer döver veya tır, kamyon da olabilir. Bilginiz olsun. Siz yazdığınız takdirde de ben nacizane videosunu hazırlamaya çalışacağım sizlere sunmak için arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere bir sonraki videoda sizlerle beraber olacağız inşallah. Bizleri takip etmeyi unutmayın.